Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın Mert Ramazan Demir'inden yeni görüntüler geldi. İşte o görüntüleri sizlere aktarıyorum. Dizimizin Mert Ramazan Demir'ini görüyorsunuz. İşte fotoğraflar arkadaşlar. Yılı arkadaşlar, yıldan güzel bir Mert Ramazan Demir karesi. Bildiğiniz gibi Afra Saraçoğlu'na Mert Ramazan Demir tatildeydiler. İstanbul'a geri döndü Mert Ramazan Demir film çekilişi için. İşte o görüntüleri size aksana sizler için paylaşıyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Kanala hala abone değilseniz aşağıda bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden siz haberdar olacaksınız. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.